Herkese selam. Bu videoda e, bu videonun başlığını her yatırımcının izlemesi gereken iki e, mini dizi. Mini dizilerde şu var. Yani bir filmde yüz yüz on dakikada e, işte karakterleri, gelişimini, sonucunu göstermeniz gerekiyor. Yani sınırlı olduğu için sinema filminden iyidir dizi, mini diziler. Ee, yani toplam altı yedi saat sürdüğü için de, hani altı yedi bölüm sürdüğü için de normal diziler gibi uzatıp uzatıp sakız gibi uzatıp e, dağıtmazlar konuyu. Yani mini diziler iyi, mini dizilerin iyisi iyidir. İlk mini dizi Kurtuluş. YouTube'da var bu bölümler. Ya ben sanırım on Kasım'da ben e, askerdeyken şeyden izlemiştim. E, Er Gazinosu'nda. Bütün gün bu döndü. E, on Kasım'da herhalde tatile denk geliyordu çünkü. Cumartesi veya pazara denk geliyordu. Şimdi ikinci mini dizimiz de Cumhuriyet. Gerçi ha varmış burada. Cumhuriyet dizi bölüm, yani beş bölümde bu var. Bunları bir önce izleyin. Bir sindirin. Ondan sonra bakarsınız piyasa değeri, defter değeri neydi? O neydi, bu neydi? Bu Kurtuluş doksan dört yapımı. Bu doksan sekiz yapımı. Turgut Özakman işte yani biliyorsunuzdur. Şu Çılgın Türkler kitabının yazarı. Güzel, bunu da bir ara izlersiniz. En, bu videolardan çok, yani daha doğrusu videolar kadar yorumları da seviyorum. <laughs> Şeyi işte bu video böyle olsun. Çok kısacık bir şey olsun. İki tane var. Aslında başka tabii filmler falan da var da böyle liste yapmaya yani bu yeter de artar bile bu, bu ikisi yani. Hani güzel filmler de var o dönemi anlatan ama önce bunları dediğim gibi önce bunları sindirin. Ee, gerisi gelir. Bu fon işinde de herhalde e, en son isteyeceğim şey, hadi video biraz uzun <laughs> üç dakikada bitmesin. En son isteyeceğim şey herhalde fon almayı bilmeyen adamların parasını almak. Yani daha doğrusu parasını yönetmek. Yani adam fon yani aldım ama gelmedi. Şu nereye gireceğiz abi falan diyor böyle. Hani ben onun parasını istemem yani. Yani Türkiye'de bir de ya geçen şöyle bir şey fark ettim.
Ee, mesela esnaf ya, mesela kafe sahibi ya da işte e, al götür, hani şimdi take away var ya, e, al götür konseptinin sahibi mesela bir ya yüz elli gram kahve alıyorsun, tamam mı? Hani gidiyorsun çarşıya gitmeyeyim diye. Adam o yani sen onu seviyorsun sanıyor. Yani böyle bir şey gör, fark ettim ben şimdi hep esnafların arasında. Yani biraz kafalar başka çalışıyor piyasada ya. Hani fon, yani şimdi şey diyorlar işte fonlara yönelim, profesyonel. Bu fonculuğu da konuşacağım bir şeyde. Hani yani yıl iki bin yirmi artık, bin dokuz yüz seksen değil. Hani her türlü bilgiye ulaşabiliyorsun. Hani şirket mesela bin dokuz yüz seksende düşünün. Ee, şirketinizin faaliyet raporu illaki yapılıyor, illaki basılıyor. Ama nasıl e, onu önerecek ya da kap yok. Hani nasıl yeni e, ticaret sicil gazetesi mi okuyacaksın? E, her gün nasıl okuyacaksın yani? Avukat mısın? Hani gelmiyor ki, muhasebeci misin? Ticaret sicili gazetesine bile ulaşamazsın. Yani bu fonculuk herhalde, daha doğrusu başkasının parasını yönetme ya da paranı başkasına emanet etme yönetsin diye falan biraz gerilerde kalmış sanki. Yani herkes bilgiye ulaşabiliyor sonuçta. Şu an Peter Lynch genç olsa <laughs> anca analist falan olurdu herhalde. Yani kırk mesela, kırk beş yaşın. kırk beş yaşına geldiğinde ben pek sanmıyorum yine hani şimdi kırk beş yaşında olsa yine bir fonun dümenine geçebileceğini. Yani hani dediğim gibi adam abi alamadık edemedik bir şey diyecek bana, ben de ona tarif edeceğim. Yani ben fon alma, yani şöyle fon almayı tarif ettiğim adamın, ha şunu diyordum, ee, ben işte bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. Gerçi bunu duyunca hemen kapatan olur. Ee, bin dokuz yüz doksan bire duyunca neyse. iki bin işte yirmi iki yirmi üç yaşına kadar şey diyordum böyle. Abi ya onunla iş olmaz ya. Baksana. İşte bununla iş olmaz, şununla iş olmaz. En son geriye bir baktım kendim kalıyorum. Hatta kendim bile eleniyorum yani. Yani onun da diyeceğim şu. Hani bir insanı seviyorsun diye paranı emanet etmek zorunda değilsin. Ya da bir insanı sevmeden adamın parasını yönetebilir misin? Yönetirsin tabii. Yani herkesde iş olmadığı gibi herkesin parası da alınmaz Türkiye'de. Yani dün işte Soda'nın <laughs> e, genel kurul tutanağına baktım. Adam şey ya, Twitter'da da paylaştım. E, sekiz ondan aldığımı aldığım daha doğrusu bazısı galiba şey sanıyor. Hani giriyorsun hisse alıyorsun ya, onu şirketten alıyorsun falan sanıyor galiba. Hakikaten böyle sanılıyor. Çünkü İz Hocam koddan çıkarken de bizde beş buçuktan sattığını şimdi dört buçuktan alacak gibi bir şeyler diyorlardı radyo. İşte bu şey gibi, varant aldım param yarıya indi gibi son derece cahil cühela işler oluyor. Yani herkesten para da alınmaz yani Türkiye'de. Herhalde e, ben hiç yönetme, yönetmek istemem başkasını. Yani üç kişiden üç, üç yüz bin topla, tamam mı? O daha e, üç yüz bin kişiden toplayacağın otuz milyondan daha iyidir yani. Çünkü milletten selam bile alınmaz. Hani diyorum ya, adam e, alışveriş yapıyorsun. O senin taraftarın sanıyor. Yarın öbür gün sen onun taraftarısın sanıyor. Yani bu da benden falan gibi bir şeyler düşünüyor. Yani önceden mesela hani normalde ne diyorum? Hani ben anasından babasından sorulmadan bahsedenleri sevmiyorum hani. Kimsenin baban yani. Bill Gates mi? Steve Jobs mı? Neyse, babam önceden böyle hani e, pastacının falan işte baklavacının falan şeyine e, e, davetine falan hiç gitmezdi. Hala daha gitme hani abi gel bir çayımızı iç falan derlerdi. O da yok yok derdi. İşte sonra mı falan yok demezdi de sonra falan. Anlamazdım böyle hani niye niye şey yapmıyor hani. Ee, e, ya bir çaydan ne olacak işte, ya da adam bir tane kurabiye verecek yani. Hani bir tane üç tane de kurabiye niye falan, demek ki bundanmış. Yani bunu da son birkaç ayda falan anladım. Ee, fark ettim. Buradan da bahsedeyim dedim. Zaten iki yüz kişi falan izliyor. Hani bunu daha çok, daha az adam izleyecek benim tahminim. Ee, öyle yani. Yani kimseden para, selam bile alınmaz. Bırak parayı, selam bile alınmaz. Hani diyorum ya, adam hisse senedi e, alıyor, işte güvenlik yatırım yaptık. Halbuki adamın tek yaptığı tüp üstünde tüpraş yazan kağıt almak. Yani şöyle bir şey var. Fe, e, sen gittin mesela Mercedes araba aldın ama Carl, neydi o? Carl neydi adamın adı ya? Carl Benz miydi? Daimler. Ha, bilmem ne Daimler'e güvenip almadın yani. Ya da mesela ben benim kardeşim diyelim ki e, araç bayinde çalışıyor. Nerede çalışıyor? Toyota'da çalışıyorsun. Gittim ben Toyota'dan araç aldım. Kardeşimden aldım. Kardeşim de orada satış temsilcisi diyelim. İyi de ben Toyota araba aldım. Yani e, Nakamura Toyota. E, Toyota'nın başında o var galiba. Bilmiyorum, ismini attım da soyadı Toyota. E, Nakamura Toyota'ya güvenip almadım. Yani bu da böyle bir şey. Hani üstünde Alarko Holding e, yazan kağıt alıp ticaretini yapmaya heveslenince hani bunun Leyla Alaton'la alakası yok. Hani bunu e, Twitter'a bir sene oldu işte geleli. Bir senedir söylüyorum ama hiç kimsenin taktığı yok. Yani dertler, dertleri bir şey taş taş üstüne koymak değil, bir şey öğrenmek değil yani.
Yani çevre yapmak, caka satmak, e, ego tatmini işte yani herhalde ben hiçbir zaman açmam e, hisse senedi aman e, şirketimi halka. Yani çünkü çok toksik bir yatırımcı kitlesi var. Hani bundan e, kaçarım yani. Olsa olsa <laughs> olsa olsa e, yüksekten mal satmak için varlardır. Hani çok çok toksik bir kitle var. Yani bayağı bayağı kötü bir kitle. O yüzden kimseden para mara da alınmaz. Şey de alınmaz. Hani bu yorumum bu kadar. Bu fonda mesela şu an iki yüz altmış dört milyon T L park edilmiş duruyor. Hisseler de bayağı güzel aslında ama biraz dağınık. Dağınık ama şuradan iyi getiri sağlamış. Yani yılbaşından beri, pardon şuradan dediğim. Yılbaşından beri yüzde kırk bir. Bunları saymıyorum çünkü bu dolar bazında, bu da dolar bazında, bu da e, teknoloji ağırlıklı sınırlamalı. Bu şey zaten. As bildiğin Aselsan bu yani. Bu fon. Hep bu fon mesela hep e, iyi kazandırır. Neden? Aselsan ağırlıklı çünkü. Şuna bakayım dedim de.